Ay. Ayrılık bahaneleri. Ay severim. Ayrılık bahanesi. Sıçtık şimdi, ilişkiler konusunda girdim ben, yarım saat konuşurum.
Ne itiyorsun beni? Yine başladın ya.
Ya benim kulaklığımda bu kulaklığı kullanan var mı ya?
Niye itiyorsun
Dur.
Abi.
Hayır sen itmedim, dibine girdim Dalikon.
Yakından, senin yakından ilgileneceğin, hatta belki de tavsiyeler alacağım bir bölümle karşınızdayız.
Oh be! Oh be!
Bu bölümü özel olarak çapkın arkadaşlarımızı
Durun. Ben, sizde de artıyor mu?
davet ettik.
Ben çapkın değilim ki.
Sen çapkın bir insansın.
Değilim.
Çapkın değilim ayol.
Yani yakışıklı görünce bir gidip konuşayım demez misin mesela?
Tamam bir dakika, şimdi birazcık da şuradan kıstım mı? Oo çok açmışım. Tamam. Şöyle dengeli gibi.
Tavır olarak vesaire.
Bence Vasil içten öyle.
Cidden öyleyim.
Kendisi fark
Bir dakika, kim şimdi? Sevgililer mi? Ha?
etmese bile beğendiği kızlara tavrı farklı oluyor.
Hmm.
Hani
Çapkınmışım be.
Sevgilinden ayrılmak için kullandığın en saçma bahane neydi?
Yani ben hiç öyle bir ayrılık yaşamadım.
Vay.
Öyle bir şey olmadı. Genelde benden ayrılındığı için.
Ben hiç ayrılmadım.
<laughs>
Ayrılmış gibi davranayım o zaman.
Hayır hayır.
Bir keresinde sorun sende değil bende demiştim. <laughs>
Sen daha iyi birine layıksın. İkimiz adına da ilişkiyi o kadar seviyorsun ki ikimiz için de benim için de seviyorsun bu ilişkiyi. Hani ben o kadar sevemiyorum, ayrılalım gibisinden
Oy içim sıkıldı ya. Nasıl yalan sıkmış.
bir cümle kurmuştum. Tam olarak kelimeleri doğru seçmemiş olabilirim ama konsept buydu yani.
Kız ne dedi?
Çok sinirlendi diye hatırlıyorum.
Kız ne dedi?
İşte bir gece kulübüne gideceğim. Gideceğim dedim. Gidemem.
Ee, yumuklu sucuğu. Aa, aynen aynen yaparız. yaparız.
Gidemezsin dedi. Gidersen ayrılırız mı ayrılırız dedi. Ben de isabet olur dedim. Bir daha hiç konuşmadım.
Bu mu yani?
Aa tamam.
Gayet gündüz güzel konuştuk, günaydınlaştık. Akşamına ayrıldık ve bir daha barışılmadı yani.
Mesela benim sözümü dinliyor. Ben çıkmayacağım dediğim zaman çıkmaz.
Öyle mi?
Öyle bir alfayım abi. O çocuk alfa değilmiş demek ki.
Mesela ne diyorsun mesela? Bu arada çok, ben Dalia bu kadar içten gülerken hiç görmedim.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bugün abi seninle birlikte ayrılmak için söylenilen birbirinden komik ve saçma bahanelere tepki vereceğiz. Bakalım insanlar hangi bahanelerle ayrılıyorlarmış. Hak veriyor musun onlara? Onlara bakacağız.
Bunu istemiyorum, sürekli beni yapmak istediğim şeylere zorluyorsun.
Kız ne kadar mutlu.
O kız harbi cümle, ya, cümleden sonra da baygınlık geçirmezsin ya.
Kız ne kadar mutlu.
Kadının tadı kaçtı.
Ya.
I don't wanna be with you dedi.
Burada başka bir problem var ama.
Tukan abi kötüymüş video. Bebeğim bir dur bir izleyeyim. Kötüyse izlemeyiz. Bu direkt kurgu bu arada.
Sence bu bahane mi? Hani ciddi de olabilir. Sürekli böyle hoşlanmadığı durumlara sokulur.
Bu ciddi de olabilir. Ama ama saçma bir mevzu değil mi yani?
Daha çok videomuz var arkadaşlar.
Roller coaster zorla götürdün diye, tabii bu öncesi de vardır illaki ama ayrılıyor yani.
Ya bu, bu biraz şey gibi olmuş, böyle biriken nedenler silsilesi gibi olmuş sanki.
Çok kötü bir an.
Çok kötü bir an. Ne? Kimin açısından mesela?
Kadın için. Kadın için çok kötü bir an.
Hayatımda izlediğim
Tamam bırakın onu. Sizin... Aa bak abone şeyi geldi. Sizin duyduğunuz olduysa en saçma ayrılık bahanesi. Benim mesela düşüneyim. Ee... Yok vallahi bende de yani bahane olsun yalandan ayrılayım diye bir konu geçmedi galiba. Babam kızıyor ne oğlum? Kaç yaşın ilişkisi lan o? Sana ne kadar değer verdiğimi biliyorsun. Bak bu, bu, bu gerçek olabilir. He. Sevgilinin tabii ne olduğunu bilmeyenler de var. Hoşlanmak ve aşık olmak farklı şeymiş. Benden hoşlanmış sana ama aşık değilmiş. O bence ne evresi biliyor musun? Aşk olarak değil de o ilişkiyi seninle devam ettirmek istememiş. Yani hoşlanmış ama o flört aşamasında, deneme aşamasında olmaz demiş. Bir tane duymuş arkadaşımın ben sana ısınamıyorum dedi ve ayrıldı. <laughs> Karar verene kadar aklı neredeymiş? Çok düzgünsün, seni üzmek istemiyorum dedi abi. Çok düzgünsün, seni üzmek istemiyorum. Ben seni üzmek istemiyorum. Bu örnekleri verenler kim kime neyi diyor? Erkek mi kadına söylüyor, kadın mı erkeğe söylüyor bunu? Oğlum çok aşağılık bir şey değil mi bu? Ben seni üzmek istemiyorum ha. Ben biraz şeyim de hani götüm başım oynuyor da. Kadın erkeğe söylüyor bir de. Oh. Ne diyor yani? Aldatırım mı seni diyor. Ne fark eder? Fark eder. <laughs> Kardeşim fark eder. Şimdi ben de bu zamanın çocuğuyum ama şu an çok farklıyız. En küçük şeyden tartışma çıkarıyorlar. Aa bak aileleri anlıyorum. Ailelerle ilgili çok fazla ayrılık sebebi oluyor. Neden? Yine bizim ailelerimizin inanılmaz derecede ilişkilerin içine girmesinden kaynaklı. Bunu defalarca konuştuk. Okey. Seni seviyorum ama sen çok düzgünsün. Kendin gibi birini bul. O bad boy arıyordur o.
en absürt video abi. Kadın
Kalkmıyor erken geliyorsun.
Nasıl mutlu
Kaldırmadan mı geliyorsun? Of, o çok, onu ilk defa duydum ha. İyi yapmış. <laughs> Koyayım ben ne diyeyim. <laughs> Başka bir açıklama bulamadım.
bir deli böyle. Ha, çok keyif alıyor.
Çok çirkinmiş o ya. Onu bir göster.
Adam o kadar keyifsiz ayrılacağım dedi.
Bu arada Dalia şu an çok şaşkınlıkla izliyor.
Kadının kadının nasıl birden tadı kaçtı ya. İnanılmaz bir video. Yani bunun çekiliyor olması o kadar çok inanılmaz şeyler yaşanıyor ki roller coaster'da niye ayrılıklarını tartışıyorlar abi, böyle bir saçma bir şey olabilir mi? Muazzam bir
Ne oldu lan?
Dinamiğini roller coaster'da yakalamışlar yani.
İnanılmaz abi.
Bir iniş bir Ama bunda ben de bir hinlik ararım. Yani neden?
Abi büyük bir şey değil ya.
Neden yedi?
Birbirimizi çok severken ailelerden dolayı ayrıldık. Bir yıldır unutamıyorum. Bana aileler tanıştıktan sonra eskisi gibi hissetmiyorum dedi. Sen çok iyi birisin ama üzülmeni istemiyorum. Bak bunun birebirini bir arkadaşım yaşadı. Gerçekten çok düzgün bir ilişkide. Sırf bir tarafın ailesi diğerinin ailesine göre çok daha böyle farklı olduğu için diyeyim, kötülemeyelim. O yüzden ayrılanı biliyorum. Hayatını zehir etmemek için ama bak bu bahane değildi o. Çünkü dedi ki sen her zaman bir noktada benim ailemle birlikte muhatap kalacaksın. Ve benim ailem senin bütün huzurunu, senin ailenin huzurunu hep kaçıracak bir aile. Ben de ailemden kopamam, gidemem. Bu yüzden yapamıyoruz deyip ayrıldı ve doğruydu. Ve o insan hiçbir zaman evlenmedi, biliyor musunuz? Çok enteresan. Böyle kahramanlar da var yani.
Ya kardeşim neden misin ya?
Sebebi oysa. Gerçek olarak düşünerek yorum yapıyorum.
Bu ne abi? Ne, <laughs> ne olacak yani?
Hem izleyemedik ki ya.
Muhtemelen ikisiyle falan tanışırım zaten. Yedi.
Bir şey olsa ölüyor olmuş olması oluyor olması değil ama hani
Abi olmayabilir. Sinan ben yapamıyorum. Sevgili olalı bir hafta oldu, nasıl
<laughs> Sevgili
yapamıyorsun? <laughs>
Bitti ayrılalım.
Sinan ben yapamıyorum. Neyi? Sevgili olalı bir hafta oldu nasıl yapamıyorum?
Belki telif falan yediyse.
Bitti ayrılalım.
Nasıl yani, ortada hiçbir sorun yok. Afrika'dakiler böyle mutsuzken bizim mutlu olmamız hiç
Ya lan boş ya.
Kendine
Afrika'dakiler mutsuzken biz.
Yani
Hayatımda daha sahte bir şey
ne zaman yaptırmayı düşünüyorsun?
Yaptırmadım daha.
Yaptırmadım.
Hı hı.
Ne zaman yaptırmayı düşünüyorsun?
Bunu cringe videolardan hatırlıyorum gibi ya.
Yaptırmadım daha.
Yaptırmadım.
Hı hı.
Ne zaman yaptırmayı düşünüyorsun?
Dediğim gibi karar verdim ilk zamanda.
Ben senin karar verdiğin zamana kadar beklemeyi düşünmüyorum onu.
Ne demek istiyorsun?
Yani olduğunu düşünmüyorum.
Hayatımda daha sahte bir şey görmedim.
Nasıl peki karar verdin buna?
Seninle çünkü sürekli bu konuda çatışmak istemiyorum.
Çok duygusuz ya.
Bir dargın, bir barışık, bir dargın, bir barışık sürdürmek istemiyorum.
Hı hı.
Anlamadım.
Ha?
Kız döv çocuk dövme yaptırmadığı için mi kız ayrılıyor ondan?
Ya oradan konu açılıyor.
güya? Ha.
Adamın kendi üzerine yaptıracağı dövmeye kadın mı karar veriyor?
Evet.
Abi böyle saçma şey mi olur lan?
Böyle hani ayrılmak için problem çıkaran insanlar da oluyor ya. Kavga çıkarıyor, kavga çıkarıyor, kavga çıkarıyor, sonra ayrılıyor falan.
Evet, anlaşamıyoruz falan deyip ayrılıyor mesela.
Onun gibi. Evet, aynen.
Ya önceden de konuştuğumuz konulardandır. Dövme yaptırmak Çok gereksiz arkadaşlar, yapmayın öyle şeyler ya.
Tavır çok tanıdık geldi. Böyle bir ilişkinde artık sürekli kavga ediyorsundur, artık böyle bunalmışsındır kavgadan.
Taşma noktasına artık geliyor.
Hani artık kızın suratı da şey, ben göremiyorum artık ya.
O zaman
Hadi abi.
Dövme
Ya bu videonun güzel olabilmesi için içindeki donelerin çok sağlam o gerçek şeyler olması lazım.
hakkında bir ya karşımdaki insan ya böyle bir şey.
Mesela bak bu ayrılık sebebi amına koyayım, bunu konuşmuştuk. Bak izle.
Aa.
Bundan ben ayrılırdım.
Aa.
Bu ayrılık sebebi mesela ben gerçekten bunu şaka olarak algılamam yani. Hani siktirip giderim amına koyayım.
Ben bunu izledim. Ben bu videoya çok sinirlendim.
Ben de ayrılırdım.
Bundan ben de ayrılırdım. Bahane değil bence bu. Haklı yani çocuk.
Are you serious? Tabii amına koyayım. Okay.
Şimdi bununla ilgili iki tane yorumum var.
Ya kurgu da olabilir, önemli değil. Böyle bir şey yapsa bir ayrılır.
Birincisi, evde bu bardakla şey yapmak bana çok saçma geliyor. Ama bu demek değildir ki o kişinin verdiği emeğe de senin kalkıp tekme atma hakkın var. Bu saygısızlık.
Ben yaptığın işe saygı duymuyorum. Zamanla da saygı duymuyorum.
Evet.
Bildiğin zamanını çöpe atıyorum ben senin ve bunun üzerine dalga geçiyorum demek yani.
Ya böyle şaka yapılacak bir konu değil çünkü.
Değil, evet.
Günlerini bilmem haftalarını belki verdi.
Yani emeğini vermiş, zamanını vermiş, gelmiş küt diye tekme atıyor, bir de gülüyor.
Evet.
Benim böyle saatlerce uğraştığım şey gelecek şaka niyetine.
Ya bu arada bu tabii ayrılık sebebi derken yani her şey günlük günistanlık bir anda kız arkadaşı erkek arkadaşı böyle bir şey yapsa ayrılıyorum senden demezsin belki ama büyük bir problem yani.
Döverim.
Tekrarlanırsa belki ayrılırsın.
Şiddete karşıyım. <laughs> Karton bardakları onun ağzına tıkarım o <laughs> ağzına.
Tövbe estağfurullah, başka bir şey diyeceksin sandım da.
Ayrılma da biraz hani kaç yıllık bir ilişki olduğuna vesaire.
Abartı ama
Hayır, abartı değil. Kaç yıllık bir ilişki olduğuna bağlı. Bir de bu kız bunları ne kadar çok yapıyor. Belki çocuk böyle sık sık bir şeyler bir şey var.
Ha, mesela. Tamam biz yorumumuzu yap.
yani kavga ederiz
Cheating. Live in the
Ha, dur.
ama ayrılmayız yani böyle bir şey.
Yani ayrılmayız.
Bu gerçek bir şey.
Hey, I live in the neighborhood. My Wi-Fi name is seventeen forty-four. Your wife is cheating. I don't know how you did not catch on. Your address is seventeen forty-four, but every day when you leave for work, a Nissan parks three houses down, walks up the side of your house, goes in your back door. I'm assuming you don't have cameras
Bunu izlemiş miydik ya? Eski bu biraz.
back there. Okay, your wife is smart, but she is unfaithful. I'm gonna walk this way, but I don't live this way.
Allah Allah. Oğlum belki de kadın bununla aldatıyor amına koyayım. Ha?
Çok iyi.
Ay mahvolurum Burak.
Ya şimdi açtırmaz mı? Yapmadığın şey de değil yani.
Ay sus be.
Şaka yaptım be.
Öf.
Öf vallahi iyi kızarım ha.
Öf.
Evet.
Boşuyorum Burak'ı bugünden sonra.
Tamam tamam özür dilerim. Evet. O kuşkunun
İnanır mısın, inanmaz mısın?
Her türlü aldatıyor zaten. Tamam oğlum zaten ama ayrılsın da amına koyayım ben komple çökeyim derdi. Ahmet Y N G C teşekkür ederim.
kafasına düşmesi bile
Net düşersin.
Deli misin sen?
çok kötü yani.
Kesin kuşku.
Net.
Evet.
Bu arada bu, bu söyle
Ben mesela bana söyleseler ilk sana yani herhangi birine gidip sormam. İlk önce birkaç gün gözlemlerim. Sen ne yaparsın?
Tabii canım net yakalarsın.
gözlemlersin zaten de şöyle şu video izleyeyim.
Hayır sen sorar mısın gözlemler misin?
Dalia böyle bir video var falan diye gösteririm Dalia.
Evet evet net.
Yani öyle bir durum olsa bile zaten o saatten sonra hiçbir kadın buradan çevirmeme ihtimali yok. Direkt çevirir yani <laughs> herhangi bir kadın. Ben zaten sıçtım, anladın mı? Burada ben burada kaybettim konuyu. <laughs>
Burak, yüzünde çok pis bir gülümseme <laughs> gördüm senin orada.
E ne yapayım?
Adam yürürken bir sırıttı.
Ne yapayım? Ama komik, böyle komiklik yapmak gibi yürüyor.
Evet. Ya bu arada bu videoyu da zaten o yüzden çekmişler.
Troll video yani.
İnsanlar gül, gülsün diye geldiler ama.
Evet tabii ki.
Oğlum ben mesela bu videoyu izleyince aklıma şey geldi. Böyle insanlar fiziksel özelliklerinden dolayı kendince önemsemediği ama daha sonrasında çevresindeki insanların, arkadaşların veya ailelerin bu konuyla ilgili yorumlar yapmasıyla ilişkinin içerisindeki kişiyi etkilemeye başlaması çok önemli bir detay. Yani normalde sen bir adamın kısalığına takmıyorsun mesela ya da işte bir kızın hafif kilolu oluşuna. Onun karakterini sevmişsin, önemi yok. Ama bir noktadan sonra çevrendekiler böyle yakıştırma hadsizliğine girmeye başlıyor. Tamam mı? Bak bunu ben e, çok ya, ya yaşadım demeyeyim de böyle bu tarz şeylere çok hakimim. Böyle bir noktada ya işte senin yanına yakışıyor mu? Ya çok kısa, ya çok şöyle, çok böyle. La sana ne amına kodum? Sen mi çıkıyorsun? Ya ne kadar terbiyesizce bir şey değil mi? Ve de burada asıl yapılması gereken hayatınızdaki kişiyi bu konuyla eleştirmek veya yargılamak veya onu o şekilde bakmak yerine bunu size söyleyen insanlardan saniyesinde kurtulmanız lazım. Bak saniyesinde. Ya geldi biri senin ilişkinle ilgili böyle yorumlar yapıyor, sürekli müdahale ediyor. Diyor ki işte ya sana da yakışmıyor. Yani daha yakışıkları var, daha güzelleri var, daha şöylesi var, daha böylesi var. Siktir git amına koyayım diyeceksin. Önemli değil ilişkin devam etsin etmesin. Bunu onun sevgilin için yapmayacağız zaten. Bunu önce kendi çevren, kendin için yapacaksın. Bu sebeple bu tarz insanlardan nefret ediyorum baba. Sana ne lan? Sana ne amına koyayım? Ne çenenin altına böyle bir tane bakayım bir uygun bir şey bulayım.
Kes lan amına kodumun oğlu.
Bu ben mi ya? <laughs>
Ay, inanılmaz tatlı bir adam bu arada ya.
Vasil benim yüzümden adamına mı sempati?
<laughs> Gidişi gördün mü? Bu bizim kamp bakış değil mi?
Ay, inanılmaz tatlı bir adam bu arada ya.
Baba.
Vasil benim yüzümden adamına mı sempati duydu?
Evet. Aa, çok sempatik geldi. Adam bana aşırı sempatik geldi ya.
Neden? Ama ama adamı sevmeye başlama bak. Ben buradayım.
Ee?
Tamam anladık, dur bak.
Gözüne sokulsun gül diye yapılmış. Herif ayağı arabaya biniyor, ayaklarını sallıyor yere değmiyor diye.
Yapmış oraya.
<laughs> Evet ya.
Ya bu... <clears throat> Burada videoya odaklanmayın. Burada tamamen konuya odaklanın yani.
Birliktelikte boy kısalığı
Madem sizin için kısaydı niye çıktın amına koyayım?
Evet, önemlidir.
bir seksen ikiyim ben.
Bir seksen beş isterim ama Air Force'larla bunu
Allah Allah.
üç santim de lafı yapılmaz yani.
halledebiliriz. Tamam, evet olur.
Ee, tabi burada sekiz... Burada...
<laughs>
Ay,
Ahmet teşekkür ederim.
Bence ayrılmak şeyi değil. Ya adam sen çıkmaya başladıktan sonra mı kısaldı be kardeşim?
bir doksan.
<laughs> Anladın mı?
Ha, aynı mantık.
Adam kısaldı mı yani? Öyle beğendiysen
Arkadaşlar takılmayın böyle şeylere. Yani bir kişi bir seksen beşin altı istemiyordur. Biri de bir seksen beşin üstü istemiyordur yani. Sen de onu dengelersin baba bir şekilde. Yani dersin ki ben de o zaman işte atıyorum bir kız bir yetmiş beş ise ya bir yetmiş beş ne ya ben bir altmış seviyorum falan dersin.
öyle beğendin, çıkmaya başladın.
Öyle ara.
Sonrasında sen çok kısaysın, kısaymışsın ulan deyip ayrılmak çok saçma geliyor.
Ya çok boş işler bu arada bunlar.
Ee, başta gör yani abi.
E başta gör zaten yanına geliyorsun falan.
Yani yazım hatalarını düzeltiyorum diyeyim ben. <sighs>
Abi bundan ben de ayrılabilirim ama neyse ki Vasile düzelttik. <laughs> Artık biliyor.
Güzel, böyle miydi?
Evet.
Özel
Yazım hatası.
Ya goy goy video oğlum, makara yapıyorlar ya.
Aşkım dünyanın güzel kızını
Heh. Aşkım dünyanın en güzel kızını öpüp bin T L mi almak? Beni öpüp on T L mi almak?
öpüp bin T L mi almak, beni öpüp on T L mi almak?
<laughs> Alfa.
<laughs>
Anılcım.
Böyle sorarsa hak eder bu cevabı bu arada.
Tamam böyle
Bu arada bu tuzak soruları ben de hiç sevmiyorum ya.
soruyorum.
Bunun...
Bu cevabı hak eder.
Sevgilini öpüp on lira almak mı?
O mu güzel ben mi güzelim? O desen dert, sen desen dert.
Dünyanın en güzel kadını öpüp bin lira almak mı?
<laughs> Kaçış yok.
Dünyanın en güzel kadını öpmek için bin lira veriyormuşum.
Bunun ne önemi var? Ben seninleyim bu yetmiyor mu deyip dojlup kaçıyor.
Ya oğlum sen nasıl bir terbiyesizsin ya?
Ya şimdi sevdiğim erkeği zaten öpüyorumdur büyük ihtimalle. Hani onu öpüp on lira alacağım ama
Ama diğer erkeği öpersen de sevdiğin erkek gidecek yani illaki.
şimdi bu koşulu sunmadın en başta öncelikle.
Var kızım, ne yapacak o da?
Bak en azından abone falan atınca
<laughs>
Bir
geliyor la.
Öncelikle.
liraya kırışalım diyecek adam yani.
Ee, ya para için kimseye öpmem tabii ki.
Evet.
Ama önce
Oy bin yüz T L, bin on T L alırım baba. Çünkü dünyanın en güzel, en kadını da en güzel. Yani çünkü dünyanın en kadını da ne ya? Dünyanın en güzel kadını da sevdiğim kadın da sensin diyerek ortalığın amına koyabiliyorsunuz. Helal lan size. Ulan sizi kaçıran kızlar puh lan.
sevgilimi öpüp on lirasını alıp ondan ayrılıp sonra <laughs> öpebilirim.
Vaskom, dünyanın en güzel kızını öpüp bin T L mi almak, beni öpüp on T L mi almak? Bence bin T L'ye anlaşalım, kırışırız.
Ben, ben, ben bin T L'yi kabul etmem ya.
<laughs> Ya Dalya ya.
Ya ama yani şimdi kalbi kırılır yani. Yıkılır değil. Kalbi ama kırılır. İnsan bir üzülür yani. Ben, ben de aynı şeyi yaşarım, ben de üzülürüm.
Hı.
Ama yani şimdi kırışacağımız para bir şekilde o
Kalp
Oğlum ne, ne yaşıyorsunuz oğlum siz? Alo. Neye üzülüyorsunuz?
Aynen örtecekse.
Bir tatile gidelim yani.
Ha mesela anladın mı yani?
Aynen.
Ee, seni tatile götürsem sonrasında mutlu olursun.
Ama bu mantıkla bu mantıkla yola çıkarsak çok yanlış noktalara gider bu konu.
Bir şey, sana ben bir şey sana ben bir şey soracağım.
<laughs>
Nasıl bir öpme? Bu da çok önemli. Şöyle bir tık diye hızlıysa
Yok oğlum, bayağı diller birbiriyle şey yapacak böyle hani. E, ellerini yıkayacaksın. Diller birbirini yıkayacak.
Vallahi tık evet. Çok da bir şey
Bence okey ya.
O zaman bir problem bence o kadar büyük değil ama böyle böyle büyük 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 yani ciddi işte oralar ciddi noktalara geliyor yani
istemiyorum yani. French kiss.
<laughs> Ciddi paralar istiyor.
orası ayrı. O paralar daha ciddi. Orada daha ciddi.
Get on the edge, just like that.
Honey, I don't want to do it.
Put the two hands on the rope. You know I love you, right?
No, please don't push me off. Please don't.
I'm right. I am not.
Please don't mu? Gelmişsin oraya kadar hadi.
I'm right here. I'm not gonna push you.
Vur tekmeyi.
Ne yapacak?
Oğlum bu arada o kadar tehlikeli ki yaptığı şey. Yani o kız şu çocuğun kolundan bir yakalasaydı amına koyayım görürdü ebesininkini aşağı doğru geberirken.
Ne yapacak?
Oğlum çok tehlikeli değil mi ya? Sigma migma diye ölüyordu oğlum çocuk. Ha o,
Oha ses ne güzel yankılanmış.
Ha o çocuk da bağlı galiba.
Yani net yani orada bağırarak ayrılmazdım da çıkınca bayağı.
Ya küfür falan.
Her insanın hayatında yaşamak isteyeceği bir an değil o.
Bravo.
Ya bir insan bunu yapmak zorunda bırakılması, oradan itin. Ya gerçi o kız onları ipleri takacak seviyeye
Oğlum o uçurumun ucuna gidince götü titreme olayı. Oradaki verdiği tepkilerin hepsi zaten yalandan tepki. Koyacaksın enseye uçacak o yani yaşayacak onu.
kadar geldiyse de
Söylemek zorundayım. Ya sadece bir değil iki neden var Atacan. Yani ayıp olacak ama artık söylemek zorundayım. Ağzın kokuyor.
Ya bu da ayrılma sebebi değil bence.
Bu da ayrım. Bak birinin ağzı kokuyorsa bence bu söylenebilir bir şey. Ama bunu çok düzgün, çok böyle yedirerek söylenmeli bir şey de yani. Hani çünkü diğeri çok fazla şey olacaktır. Böyle utanacaktır yani aslında en güzel cevabı bu utanç. Nasıl söyleyeceksin abi ne bileyim örneklendirme yapabilirsiniz mesela. Yani bir arkadaşımın başına <laughs> gelmiş gibi. Bilmiyorum yani çok hassas bir konu. Söylemek göt istiyor ama söylemen de iyilik yapmak istiyorsan söylemen lazım. Hem kendine hem karşındakine. Sakız alırsın geçer. Öyle olmuyor oğlum. Sadece bunu koku olarak bakmayın amına koyayım. Sağlıkla ilgili de bir sıkıntı olabilir. Genzden geliyor olabilir. Dişten geliyor olabilir. Abi sakalların uzamış mı? Evet kardeşim. Bu, üzülelim mi amına koyayım? Ne yapalım şimdi? Sakız ister misin diye teklif ederim. Niye ağzın mı kokuyor dedin? Yo sadece sakız ister misin? Hoh de bakayım. Kokuyor mu abi? Hoh.
Ter kokusu, efendim söyleyeyim, ağız kokusu. Sıkıntım yoksa abi uyarırım, düzeltir geçer mi diyorsun.
Uyarırım, düzeltirse geçer.
Bundan rahatsız oluyorsan sevgili olmasın.
Evet.
Sevgili olduğunda da bunu karşı tarafı söyleyebilecek samimiyettesindir.
Abi öyle bir şey yok
Yani altı ayda bir dişçiye gidip bir kontrol ettirmek, temizletmek, diş taşıdır, çürüktür, bilmem nedir yaptırmak gerekiyor zaten. Ağzı kokuyorsa da büyük ihtimalle ondan kokuyordur.
Aynen aynen. Her ne altı ayı? Üç ayda bir giderim.
Bir de şöyle bir neden var. Mide kapakçığıyla ilgili bir problem. Problemden dolayı bir de ağız kokusu olabiliyor diye biliyorum.
Hmm.
Onun da tedavisi var. Bunlar çözülebilen şeyler.
Yani söylersin abi, yani ağzın kokuyor. Böyle
Yani bu konu biraz hassas bir konu ya.
Olmuştu.
Ama burada alınganlık yapılmaması lazım yani. Bu önemli bir şey.
Da sonuçta böyle bir
Bilmediğim şu hayatınız. Ama daha ne kadar yaşayacağımı
Çocuklar duymasın.
Ee?
bilmediğim şu hayatta artık tek düze yaşamak istemiyorum.
Biraz aslında monotonluktan tabii.
Mantıklı.
Şikayet etmiş Meltem Hanım.
Evet. Aynen. Ben buna garip bir ayrılma biçimi ya da kötü bir ayrılma biçimi diyemem. Hatta en mantıklılarından bir tanesiydi şu ana kadar izlediklerimiz arasında. İçgüdüsel bir hissiyat ve bunu bastırarak ömrünü bitirmek istemiyor.
Burada şöyle bir şey olabilir. Hayattan beklentileri değişmiş olabilir.
Monotonluk.
Kişiye direkt ben ayrılmak istiyorum diye gitmemelisin bence.
Aynen.
Hani benim hayattan beklentilerim
Yani beklentilerin değişebiliyor. Beklentilerin değiştiği noktada gidersin bunu anlatırsın karşındakine. Bunun biraz sinyallerini yakarsın. Monotonluktan bahsedersin bilmem ne. Ayrılmazsın direkt yani. Yani önce onu çözüm seviyorsan, saygı duyuyorsan ilişkine bir çözüm odaklı gidersin. Baktın olmuyor amına koyayım. Sonra bir noktadan sonra dersin ki bu ilişki e, bana yemiyor. Yani iyi gelmiyor.
işte şöyle şöyle yapıp şöyle şöyle yaşamayı istiyorum artık. Buna var mısın? Demek daha doğru değil mi?
Yok.
Bu benim evlenmek istememe sebebim. Nasıl söyleyeyim? İnsanlar böyle çok değişiyor ya hani ister istemez. Hani hayatlar da çok değişiyor, istekler
Ama sen de değişiyorsun işte yani.
de çok değişiyor ve hani onun paralel bir şekilde ilerlemesi çok zor. Hani böyle evlenince ne olacak? Boşanmak istemem mesela. Çocuğum da olsun isterim, güzel bir ailem de olsun isterim ama nasıl?
Fulya hoş geldin.
Yani o çok zor.
Ama öyle her- Hmm.
Bana daha o kafa gelmedi demek ki.
Haluk'tan ayrılması için bin bir sebep sayabiliriz burada.
Ayrılırken kullandığın en saçma bahane.
Şey vardı ya, çok acı. Benim param yok ya. İlişki yürütecek param yok benim. Yani bu çok saçmaydı benim için ama yaptım.
Anladın mı?
Lisedeyiz. Parkta oturmamız gerekiyor. Yani devamlı bir şekilde kafe durumunu benim babamın verdiği harçlık karşılamıyordu yani.
<laughs> Haklı çocuk.
Ondan sonra dedim ki benim param yok. <laughs> Dedim ki ayrılabiliriz. Ya da dedim e, ilişkimize başka türlü devam ederiz parklarda.
Sen öde.
<laughs> E, bu bir bahaneydi tabii ki. Yani param <laughs> Aç değildik, açıkta değildik yani.
Ha, bahane atmış.
Çok kötü ya.
Yalan söylemiş yani.
Evet.
Hani <laughs> direkt ben gerçekten parası yok diye düşünmüştüm.
Hoş geldin.
Ben, ben ilk başta üzüldüm oğlum.
Ben de üzüldüm abi. Evet, kötü bir
Yani arkadaşlar.
Bir bahaneye ihtiyacınız olmamalı. Eğer bir ilişki sizin için doğru gitmiyorsa o doğru gitmeyen şeyi açık açık söyleyin. Aslan gibi delikanlı gibi söyleyin. Siktirip gidin. En azından dürüstçe söyledi olursunuz yani. Ama karşı taraf üzülmesin diye bazen şekilden şekle giriyoruz. Evet, videoya puanım on üzerinden haddim olmayarak dört. Niye? Çünkü yani daha güzel sebepler bulunabilirmiş. Hep böyle yapmacık şeylerle dönmüş sanki. Oo, bir dakika biraz canlanalım.